Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Bugün işleri hallettikten sonra şöyle eniştemle Muhammed'le beraber bir kuzu göbeği arayalım dedik. Biraz geç oldu ama arayabildiğimiz kadar iftara kadar arayacağız. Ve gelir gelmez bulduk. Nasip de varmış. Biraz küçükler ama büyük olanları koparacağız. Küçükleri kalacak. Hadi bakalım aramaya devam. Muhammed kopar bakalım dayım. Sapları kalsın. Yani sapı yerde kalsın, üstten kır. Bıçak almamışız.
Al bıçak var oğlum.
Var mı? Bıçak varsa getir.
Bakma oralarda da var bak.
Tamam dayım. Evet, aramaya devam ediyoruz. Burada gerçekten güzel bir ormanımız var. Her taraf ağaç maşallah. Yani on yirmi metre ilerisi görünmüyor. Nereye gittiğimi biliyorum ama önceden ormanı kaç defa dolaştım. Göbeğin çıktığı yerleri de öğrendim. Yeni, yeni çıkıyor ama. Şuralarda bir yer daha vardı. Muhammed geliyor mu dayım, baban nerede? Babanı kaybetmeyelim. Evet, bir tane bulduk ama daha büyümeden kurumuş, havanın kuraklığı nedeniyle bayağıdır, uzun süredir yağış almıyoruz. Kopar bakalım Muhammed. Muhammed gel bakalım bulabilecek mi göbeği? Aşağıdan bak. Şu ağacın bir metre etrafında göbek var. Hadi bakalım bulabilecek mi?
Oğlum kaldırma dışarılarda değil.
Dur, çekil.
Kaka.
Bak şimdi Muhammed. Bak dayısı. <laughs> Bak.
Kaka.
Gel bak. <laughs>
Oo, kocaman
Anne.
Gördün mü?
yatmış orada.
Ne?
Nemi orada iyi almışlar.
Dur kaka.
Bak.
Tamam dur oğlum.
Gördün mü?
Kaka.
Evet, taşın altına saklanmış ama bulduk, gördün mü dayısı?
Evet.
Kopar bakalım. Evet, büyükleri bulduk. Hadi bakalım. Gerisi var mı Muhammed? Bunlar bayağı büyümüş dayım. Kes bakalım.
Çağırayım oğlum.
Hı hı.
Heh. Yakşarı toplayıp gitse olur da arabaya.
Evet, aramaya devam ediyoruz ama nem olmadığı için böyle tek tek çıkıyor. Bazen buralarda yirmi otuz tane, kırk tane bir arada bulduğum zamanlar oldu. Ver bakalım dayım. Bulamadın mı daha? Gerisi var mı bakalım. Al dayım.
Buldunuz mu bunu oğlum? Anlat. Aç sen.
Bayağı bir kavrumluk olacak herhalde enişte, bir tane iki tane.
Yumurtayla mı kavuralım bunu, nasıl sade mi kavuralım?
İftara yetişir mi?
Yetişir ya, köy yumurtasıyla tereyağı alacağız. Soğanlıca yaparız böyle. Yufka ekmeğin arasına da dürüm edelim.
Tamam.
Evet, şurada kısa bir açıklık var. Şu şuraya doğru gideceğiz. Daha orman çok, şurası komple. Karşılar orman ama her tarafı gezmeyeceğiz tabi. Şöyle birkaç bildiğim yer vardı. Buraya her sene geldiğim için biliyorum nerede çıktığını.
Böyle konumla bulur gibi yerini buluyoruz. Varsa var. Yoksa yok. Sizleri de şöyle bir ormanda gezdirmek istedim. Yine ormanın derinliklerindeyiz. Şurada bir yer daha vardı. Oraya da bir bakalım. Bu arada bu mantar bayağı bir pahalı. Kilosu bu sene muhtemelen en düşük iki yüz olur. yüz elli ile iki yüz herhalde en düşük o arada olur. beş yüze kadar da satıldığı yer var. Belki daha pahalı olan yerde. Şu an tam zamanı değil, bir de yağış az değilse bazen bir saatin içinde, bazen iki üç saatte bir kilo bulduğum zaman oluyordu. Tabii pek satmıyorum ben, kendim yiyorum eşe, dosta. Koşun koşun. Bulduk.
Var mı?
<laughs> Tam yerime geldim, buldum dayım bir tane.
Hani?
Bakalım burada bari biraz büyük gibi.
Ne biçim göz var maşallah sende ya.
<laughs> Enişte bu ormanda bunu bulmak gerçekten zor yani. Yeni baş, yeni gelen birisi çok zor bulur. Bir arkadaşla geldim. Ben kırk elli tane buldum, aynı yerdeyiz. O hiç bulamadı. Biraz siyah ya böyle, toprak rengine yakın. Baka duralım bir yandan. Ama maşallah tadına bakacak kadar oldu şimdiden. Buradan belki döneriz zaten. Şöyle bakalım. Kameradan siz de bakın. Eğer ben görmezsem, atlarsam yoruma yazın. Bir gün sonra geri dönüp onu oradan alayım. <laughs> Evet. Sonunda aradığımız göbeği. Dur dayım, kesme bir dakika.
Muhammed.
Dur.
Kamera dur oğlum.
<laughs> İyice bir bakalım maşallah. Büyük büyük ve dayım oralarda da var.
Ha. Uy şuralarda da var.
Her yer göbek maşallah.
Ben koparıyorum.
Dur dayım, koparma bir dakika.
Tamam.
Koparma baba.
Fotoğrafını çekelim dayım.
Evet maşallah.
Ben kenarlarından
Evet, burası nemli, iyi denk gelmiş. <laughs> Aradığım buydu. Muhammed dayım.
Hı. Keselim mi gayrı?
Evet, kavurmalık çıktı. Kes bakalım dayım. Nereden başlayacağım?
Hı. Keselim.
Beşi bir yerdeymiş Muhammed. Yanında altı.
Hı.
<laughs>
Burada da.
Ya hep senin bulduğun yerin yakınında denk geliyorum arkadaş.
Kes dayım.
Şöyle sen durmadan bir bulamadık ya.
<laughs> Daha bulamadın mı enişte?
Hep sen buluyorsun, arkasından buluyorsun.
<laughs> Kes dayım. Şurada da var dalın altında. Hemen şurada. Bir tane de burada var.
Baba bak şurada bak.
Evet dayım maşallah buradan bayağı topladık ve büyükler de. <laughs> Evet, şu an çocuk gibi mutlu oldum. Yani bayağı bulduk. Ailecek tadına bakabilecek kadar. Dün de koyunla beş altı tane küçük bulmuştum. Ama bugünküler bayağı, şuradakiler büyükmüş. Ben de en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi bu, bilmiyorum. Böyle doğadan mantar toplamak. O an için bana çoğu şeyi unutturuyor. Onun sevinci, onun mutluluğu. Keşke böyle küçük şeylerden mutlu olmayı hep becerebilsek. Bunu her zaman yapabilsek. Evet, bir tane daha, bir tane daha. Üç. Üç tane daha buldum enişte.
Ulan gene mi buldun ya?
<laughs> Benden önce bulamadın değil mi? <laughs> Üç, dört, beş. Evet, sayıyoruz. Bir. Sana da bulduracağım enişte. Yandan geçerken bakmayacağım sana denk gelirse eğer.
Aa, bir tane orada buldum. Onu sen gördün müydü? <laughs>
Yok yok.
Hem de ikiziymiş ha. Bu sefer bulduk bak.
Şurada da, şurada da.
Ha, dördüzümüş.
Şurada da.
Evet.
<laughs>
Yavaşça kenarına at oğlum.
Evet, dördüz. Başka var mı buralarda?
Ha, bir de burada var. beş yüz bak.
Başka.
Orası saklanmış. Çok da var ya.
Evet, çaktırmıyoruz. Enişte bulabilecek mi?
Orada var oğlum.
Enişte iyice bakalım şuraya. Şu o taşın oraya doğru ara bakayım şuraları. Ben de şu aşağı bakayım.
Ne tarafa bakayım?
Şu yan tarafa doğru oraları ara. Ben de aşağıya bakacağım.
Orada da mı? Dur geliyorum ben.
Ha işte burada da var o.
<laughs>
Var. Sen gördün müydü bunu?
Gördüm ama şunları harbi görmedim.
He.
Yanındakileri.
Ha, kes baba. Ha bir de içeride var oğlum.
İki tane. Üç tane de aşağıda buldum.
Üç tane de burada var bak dur bak.
Oo, onları görmedim ama. Ağacın tersine kalmış.
Ha. Dur şöyle kenarına temizleyelim baba.
Evet maşallah bugün ilk başta küçük küçük bulduk ama sonradan nasibimiz iyiymiş. Bir tane de burada var. Üç tane de burada. Enişteye bıraktım ama buldu. <laughs> Bulabilecek mi dediydim. Saplarını şöyle yerde bırakıyorum. Başka sanki bir, bir tane daha mı görmüştüm? Bir yukarıya geldik. Artık son yerimiz. Akşam olmadan döneceğiz. Burada bir tane bulduk henüz daha. Bulamadık. Ama orman manzarası hakikaten güzel.
Şurada da başlangıcı bir yapalım. Burada mı yani? Yok, şeymiş.
Ormandan yavaşça çıkacağız artık.
Muhammed, dayım biz nereden geldik? Ne taraftan geldik? Hangi yönden?
Aşağıdan.
Aha, aşağıdan çok net cevap oldu. Kısa cevap oldu. Buradan yolu bulabilir mi şimdi? He?
Yürü.
Aferin dayım. Taktık.
Aşağıya doğru indik, bu yol bizi götürür hala abi.
Bu ormanın yüksekleri acayip. En yukarıları, daha ormanın yarısını gezmedik. Yarısını değil, onda birini bile gezmedik. Buranın üstü komple orman enişte, tepeye kadar.
Evet.
Bir ara girdim, zor çıktım ormandan.
Oralarda fazla çıkmıyor mu göbek?
Ben senelerdir gelirim, ormanın daha yarısından fazlasını gezmemişimdir. Bayağı büyük. Şuradan tepeye kadar orman. Şu yukarılara kadar orman. Şura arkaya da, da gidiyor burası. Arkada bir yer daha var. Oralarda da göbek çıkıyor da. Ona bayramdan sonra böyle boş zamanda gelmek lazım.
Biraz da hava nemli olması lazım değil mi? Değişime göre.
Tabii yağmur yağması lazım, değilse o ilk bulduğumuz minikler kurumaya başlamış. Sonraki biraz nemli kalmış orası. Evet. Hasılata bir bakalım bakalım. Kuzu göbekleri maşallah, ben bu kadar umudum yoktu. Ee, bayağı yarım kiloyu geçti. yedi yüz sekiz yüz gram vardır diye tahmin ediyorum. Şöyle. Bu kadar umudum yoktu. Bugün hasılatımız güzel. İlk, ilk göbeğe gelişim. Dün koyundayken üç dört tane buldum. Bugün de ikinci. Bakalım bundan sonra yağarsa daha fazla çıkabilir. Dediğim gibi kilosu yüz elli iki yüzden beş yüze kadar satılıyor. Gerçekten çok değerli bir mantar. Ama şöyle de bir uyarı yapayım mantarlarla ilgili. Kültür mantarından bile insan zehirlenebilir. Doğada yetişen mantardan da zehirlenebilir. Yani şöyle bir algı var mantarla ilgili. Bu mantar yenir, yıllardır yeniyoruz ya da başka birine tarif ederken mantarı, ya bunu yiyebilirsin, ben on beş senedir yiyorum, sen de yiyebilirsin. Böyle bir şey yok. Çünkü mantarlar Vücuda göre değişik tepki verebiliyor. Bazı insanların vücudu mantara değişik tepki verebiliyor ve zehirlenme, kan zehirlenmesi karaciğere baskı yapabiliyor. Bu şekilde saatler içinde insan hayatını kaybeden insanlar var mantardan dolayı ve zehirli zehirsiz diye de bir şey yok. Ben bunu yiyorum. on beş yirmi sene, yirmi beş senedir ben bu mantarı yiyorum ama yine de belirli bir ölçüyü kaçırmamak gerek. Bu mantar beni bile zehirleyebilir. Çocukluğumda hatırlarım, bir kere bu kuzu göbeğinden zehirlendik. Yani insanın her anıyla da değişebilir. Yediği besinlerle de alakalı. Bu şey değil. Zehirli olduğu için değil. Protein zehirlenmesi yapabilir. Yani şu mantar yemiş ben de yiyeyim değil. Bu göbek seni zehirlemez ama başka birini zehirleyebilir. Ve protein zehirlenmesi çok çabuk kana karışıp karaciğeri bir an, bir anda mahvedebilir. Böyle bir hatırlatma yapmak istedim çünkü ülkemizde her sene e, onlarca insan mantardan zehirleniyor ve ölümler her sene yaşanıyor. Haberlerde duyuyoruz. İşte mantar yemiş dört kişi zehirlenmiş, mantar bulmuş beş kişi zehirlenmiş. Bu yüzden mantar konusunda çok dikkatli olmak gerek. Hani çok güzel bir besin, çok lezzetli ama herkes yemesin diyorum. Bilinçli bir şekilde tüketilsin diyorum ve videoyu da artık burada veda etmek istiyorum. Sadece kuzu göbeği ve orman manzarası, böyle de bir bilgi vermiş olduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.